Merhaba. Ben bugün dışarı çıktım kartopu oynamaya. Şimdi ben bu kartopunu anneme atmak istiyorum. Attım anneme kartopunu arkadaşlar. Annem istemiyor ama ben atıyorum.
Yo, ben istiyorum, karla oynamayı seviyorum.
Vereyim dur sana bir tane kar. Şuraya sana. Ah. Al sana kar. Ah. Tut. Bana at şimdi.
Rüya. <laughs>
Atma. Birbirimize kartopu. 1, 2, 3. Ay seninki gelmedi.
Hadi biraz yürüyelim.
Evet.
Sakin sakin.
Ben ortaya geçiyorum.
Orası buz. Şuradan yürü kızım.
Ben buralara. <laughs> Buralarda kar da dolu hissediyorum.
Evet.
Lapa yağıyor.
Evet.
Lapa. Burada biraz ben ortaya gideyim en iyisi.
Yavaş.
Ortadan. Bak burada çok var.
Karda yürümek güzel mi?
Ne?
Karda yürümek güzel mi?
Bak burası.
Karın yağmasını seviyor musun? Her taraf nasıl oluyor kar yağınca?
Evet. Bembeyaz.